Kanka yine arkadaş edinelim mi? Bence de iyi olur. Güzel bir kişi seçelim. Şey aslında beni seçebilirsiniz. Ne? Sen de kimsin böyle? Arkamda bir şey mi var? Evet var tabii ki. Selam. Senin adın ne acaba? Adam Dragon meyvesi. Tam sana Dragon diyebilir miyiz sadece? Peki. Dragon diyebilirsiniz. İyi hadi. O zaman ne yapalım? Uçak gezisine çıkalım. Peki. Uçak gezisine çıkalım. O zaman bir borsadan para kazanak da öyle gidek. Aynen de uçak fiyatları tavan yapmış. Tavan mı yapmış? Hani nerede? E şurada işte. Ha, telefondan göstersene, niye yukarı gösteriyorsun? E yukarıda. Yukarıda mı? Ne demek yukarıda abi? Abi vallahi bizde de uçak fiyatları tavan yaptı. Abi sen niye tavan çıktın o zaman? E tavan yaptı işte uçak fiyatları. Şirket öyle istedi. Biz de tavan yaptırdık. Siz tavan yaptırdınız. Evet. Ne istiyordun? Uçağın, uçağın kalkış pistinde böyle bir şey mi bekliyordun? Beklemiyordun. Duvar olmazsa yağmur yağsa insanlar ıslanacak ya. Ulan sen de bir mallık yaşıyorsun ama. Neyse. Ulan tavan yaptı diyoruz. Geri zekalı. Hadi ben gidiyorum, biraz daha tavan yapacağım. Oğlum bunlar tavan yaptıysa biz nasıl gideceğiz? <coughs> Bu arada bacağım kırıldı. <coughs> Tamam abi geldik geldik de. Şu pilot nerede lan? Harbi oğlum. Ben buradayım burada. Ula senin orada ne işin var? Abi valla ben Antalya'ya gitmek istemedim. Orası çok sıcak diye buz gibi yeri seçtim, burada kaldım. Ula dikkat et de kafana örümcek düşmesin. Yok düşmez düşmez. E kim sürecek bunu? Autopilotta. Autopilotta o. He tamam, bu otomatik gidiyormuş o zaman. He tamam. Abi biz hangi uçaktaydık? Boeing deseniz. Lan Boeing, Boeing'de böyle tatlı sandalyeler mi olur lan? Harbi oğlum. Benim berbat bir şirket. <coughs> Ulan şu pervane de canımı sıktı. Lan pervane mi? Lan! <coughs> Ulan adam öldü lan. Ulan iyi misin? Ulan iyi misin lan? Ha, uçuyoruz hadi. Arkadaşlar sesim kısık gelebilir. Ee, bu aralar Allah hastaya döndüm. Hasta değilim ama hastaya döndüm neyse. O yüzden böyle <coughs> yapabilirim. Ula bu uçak gidiyor da ben mi yanlış duyuyorum? Oğlum bunun motor sesi yok. Motorun sesi zaten olmayacak. Camı kırar motor sesi. Vallahi mi? Ter terrain, terrain, terrain. Ulan bu auto pilotta değil mi? Ne uyarı veriyor? Şşt, pilot. Doğru lan, pilot ölmüştü. Lan! Yere çakılacağız. Antalya'ya gidemeyeceğiz. Ben denize girmek istiyorum. Ne? Bekle. Antalya'ya gitmiyormuşuz. Bursa'ya gidiyormuşuz. Bekle ne? Denizli'ye gidiyormuşuz. Ola biz o kadar da Antalya'ya gideceğiz diye heyecanlandık la. Oğlum otobüsle gitsek daha iyiydi. Otobüsle bu hızı bulamazdın kanki. Otobüsle bulamazsın kanki. Oğlum o bu hızı bulman için ilk önce otobüse jet takman gerekiyor. E jet takmaya gerek yok ki zaten. Uçağın da jeti var. Ona bak Fede, FedEx kazasını yapmayak gene. Ulan merak etmeyin, gerçek hayatta kazalar olmaz oyunda. He olmaz kesin. Oğlum hadi la. İki saat beklettiler. Ulan bir konuşmasana. Tabi seni bekletir. Ula. Ula. Ula bak. Lan ne oluyor? Lan bunların uçuş sırasında açıl kapanması gerekiyordu. Şimdi değil. Autopilot yanlış tespit etti. Audi pilotuna ama başlarım şimdi. Gebertecektin az kalsın bizi.
<clears throat> Artık gidebilir miyiz? Ee, bekle arkadaşımı arayacağım. Abi vallahi boynumuz... Alo kanka. Oğlum elinle mi konuşuyorsun? Evet elim. Kanka ya e, şimdi biz Denizli'ye gittik de sen gelecek mi? Ankara'dan. Oğlum niye gelmeyeyim? Tamam Pumpkin gel hadi. Tamam iki dakikayı oradayım. İki dakikayı sen gelemezsin ki. Biz buraya beş saatte geldik. Beş saat mi? Siz valla malsınız. Ne alaka? Valla şimdi iki dakikada geleceğim, göreceksiniz. İki dakika sonra. Oğlum bu gelemez ki. Aa! Aa! Ne yapıyorsun lan? Lan üstüme niye atlıyorsun hayvan? Oğlum bak üstüne atlarım, delirtme. Pumpkin çek, çekil lütfen. Vallahi ben seni uçururum. Uçak gibi. Hehe, onu Ankara'ya geri gönderdik. Hehe, şu Ankara'da terör saldırısını çok iyi yapıyoruz ya. Hihihi. İnsanlar bizden asla kurtulamayacak. Oh. Ey sen hemen ellerine kaldır. Yeter lan terör saldırısını, bunun tadına bak. Aa! Şimdi ne yapacaksın? He? Allah'ın cezası senin yüzünden YouTube kapandı. Tamam Marmelat Hanım. Silahı bırakıyorum. Ve gidiyorum evime. Aa! Tamam Google'dan bakayım denizde yemekler neymiş. Biber tatari. Biber tatari ne lan? Oğlum ben biber tatariyi bilmiyorum. Mantıyı biliyorum. Ben şuradan bir tane mantı sipariş edeyim. Keşke Kayseri'ye gitseydik vallahi. Oradan mantı yerdim bayağı ben. Neyse. Biber tatari, biber tatari, biber tatari.
Biber tatarı. Vallahi bugün de yeni yemek yiyeceğiz. Lan biber tatarı. Lan dur sen yeme. Oğlum vallahi biber tatarı geldi. Lan döküldü. Ama hop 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 hop. Lan boğazında kalacak. Kanka şimdi daha iyi misin? Vallahi. Ula biber tatariler niye dökülüyor sürekli? Biberler niye dökülüyor biber? Şöyle. Ah, mis gibiymiş. Gayet güzelmiş. Ula senin burada ne işin var? Ben de biber tatarı yiyorum. Sana ne? Yemez miyim? Sana ne? Ulan senin mazot yemen, içmen gerekiyor. Biber bunları değil. Sen insan mısın da bunu yiyorsun? Evet insanım. Ulan insan uçakta mı görecektik? Ulan om, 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 oh. Om, om. Kustum böyle. O kadar da güzel değilmiş aslında ama yine de güzelmiş. Niye kustumu ben de bilmiyorum. Vallahi bir anda tiksindim. Ulan sen camını kırdın, biz nasıl içeride nefes alacağız? Gerek yok ya, benim gö gözümün gene kapatırım. Senin gözün mü var? Evet benim camım da. Lan gözüm yok, hiçbir şey göremiyorum. Ulan bu malla biz iyi anlaşırız. Ne diyorsun lan, seni duyabiliyorum. Lan kulağın nerede? Kulağım şuradaki koltuk. Ne anladım lan bu işten? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Lan bizi almadın. Anne niye birisi getirdin buraya? Şey söyleyeyim mi? Hadi söyle artık. Ee, ben de biber tatarı yemek için geldim. Lan geride kal, onun için bizi mi bıraktın buraya? Hadi görüşürüz yer uçağı.
Oğlum inşallah iki tane uçağa çarparsın. Ulan vallahi biber tatarı çok güzelmiş ya. Vallahi çok sevdim. Lan bu kule değil mi? Allah! Aynı kaza yapmayı istemiyorum. Oğlum ya şunu hadi. Oğlum mis gibi lan. Ben bir tane daha yerim. Acaba ne yesim? Dur lan. Şunu da yiyeceğim. Lan yapma. Göbeğin şişecek. Ulan bari ben yiyeyim, tadına bakayım bir. Oğlum çok güzel. Ya ben tekrar istiyorum. Paramız o kadar da paramız kalmadı. Onu alacak kadar. Çok pahalı çünkü. Hayır, ben bir tane daha istiyorum. O zaman bunu yaparım. Ah. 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 Oğlum vallahi böyle bir şey yaptığıma inanamıyorum. Neyse hepsini yiyeyim şimdi. Bekle midemi geri takayım. Şöyle. He, tamam. Eh, mis gibi. Oğlum sen manyak mısın? Yediğin şeyi neden bir kez daha yedin? Vallahi bilmiyorum. Belki beynim çalışır diye. Senin beynin çalışmıyor ki zaten. Lan. Ne? Kutuyu attım vallahi. Lan ne oldu sana? Bu gördüğünüz beyin Apple'ın normal çalışan beyni. Olacaklardan habersiz. Yaşamını sürdürüyor. Uy! Nereye gitti la bu? Nereye gitti bilmiyorum. Roket oldu. Hamsi.
Apple lan iyi misin? Apple iyi misin lan? Allah Rabbi yaprağımı koyuyordun senin, ben de kafanı kırdım. Ben kafanı kırdım. Ha. Lan öldü bunlar. Bekle ben bunları iyileştiririm. Hay lan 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 lan. Öldü. İki saat sonra. Ve tada. Ben çok harika oldu. Lan niye bizi böyle yaptın? Niye? Oyuncak. Hihihi. Çok lan bırak beni artık. Ha, git artık. Melon vallahi küçüksün zaten, oyuncaksın. Şimdi sıra seni. Uyu kutu. Aa, kolum kırıldı. So, ama bu sorun değil. Lan bırak beni, ısırırım seni. He git o zaman seni. Gel lan. Bizi demek oyuncağa çevirdin. Arkamdan bir ses geliyor herhalde. Ha? O ne lan? Ana Apple geçti. Ne kadar da malca geçti. O ne lan? Bir şeyleri geçip geçip duruyor. Kırmızı kırmızı Apple herhalde. Bana vurmaya çalışıyor. Zaten vuramayacak da. Demek vuramayacağım he? Gel buraya. Gel buraya. Olamaz. Sanırım altıma. Hadi. Ben niye vuramıyorum buna? Olamaz. Bana vurmalıyım yoksa uzaya gideceğim. Hala vuramıyor ki zaten. Aa! Lan! Bacaklarım gitti. Alamam. La polis çağırın la. Ambulans çağırın. Abi Denizli'de ambulans kalmadı da. Biz siz tutuklasak. Lan ben... Aa! Ee! Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Oğlum bizi oyuncağa çevirdin lan. Evet. İki saattir kurtulamadık. Hem, hem de on saattir. on saattir yani siz oyuncak mıydınız? Evet oyuncaktık. Evet. Hadi tutuklusun git buradan. Şimdi hapishaneye. Oo bekle, silahımı düşürdüm.
Ee, sen ne yapıyorsun? Aa! Aa! Artık siz de ölün. Aa! Apple! Olamaz. Apple'a ne yaptın sen? Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Aa! Ha, şu küçük şeye bak be. Be. Oğlum benim, oğlum oğlum. Gel şu kafesine bak be. Aha, aha. Ya git. Ya yeter artık. Zaten bize bir şey yapamıyorsun. Bunun tadına bak. Ama şimdi roket atmayacağım. Bunun tadına bak. Zap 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 zap. Ne? Hiçbir şey yapar. Arkamdaki hiçbir şey yapamayacaksın. Beyin damar yolu kapatıldı. Aa! Ah! Olamaz. Boynum. Oha senin ben. Demek sen de istiyorsun ha. Buraya gel. Beni dinle. Seni geberteceğim. Hiçbir şey yapamayacaksın ve... Aa! Ee, işte benim bu kadar yetenekli birisiyim. Yeah. Lan uçak gidiyor. Melon yetiş. Yetişiyorum la. Ben de yetişiyorum. Sen yetişme zaten rüzgar pervanesi.